Webagron Tarımsal İletişim Platformu'nun tüm sosyal medya hesaplarında başta YouTube olmak üzere yayınımız başladı efendim. Sektörümüzün önde gelen profesyonellerini sizlerle buluşturuyoruz. İzmir'deyiz. Bu sene yirmincisi düzenlenen Uluslararası Agro Expo Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın dün açılışını gerçekleştirdik. Dün de yayınlarımız vardı. İlginiz için teşekkür ediyoruz ve hemen misafirimizi takdim ediyoruz efendim. İMECE Mobil Genel Müdürü Sayın İlker Mehmet Sağlam bizlerle birlikte. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz efendim.
İyi, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Zamanınız kısıtlı, hızlı gideceğiz. Ee, şöyle bir şey yapalım efendim. Tabii genel e, bu e, platformların özellikle çiftçiye faydalarını hep çok konuştuk ettik. Vakit kalırsa ederiz ama ben hani bir fuardayız ya, fuar dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? İlk yenilik geliyor. Bu fuarda yenilik, yeni ürün ne var bana onu anlat.
Ee, bu fuarda yenilik, yeni ürün, biz kendi ürünümüzdeki yeniliklerle şey yapmak istiyoruz, öne çıkmak istiyoruz.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Malumunuz İMECE Mobil uygulaması altıncı yılına giriyor. Çok çiftçilerimizden ciddi güzel teveccühler alıyor.
Ne güzel.
Bundan da çok memnunuz. Çiftçilerimizin bizden talepleri doğrultusunda Mart ayı içerisinde İMECE Mobil uygulamasında yeni bir modül hayata geçiyoruz. İMECE Market diyoruz.
İMECE Market. Şimdi o marketin raflarında neler olacak efendim?
İMECE Market. Bu marketin raflarında çiftçilerimizin ihtiyaç duyacağı gübre, ekipman, tohum, bitki besleme ürünleri, hayvancılık ürünleri, süt sağım makinaları, akıllı tarım teknolojileri, zirai dronlar, çiftçilerimizin ihtiyaç duyabilecekleri A'dan Z'ye küçük, büyük her türlü ürün olacak.
Ne var? Peki efendim, burayı biraz derinleştirebilir miyim efendim?
Tabii ki.
Çok ilgimi çekti çünkü sebebini soruyorum şu. Şimdi üreticilerimizin doğru ürüne, doğru fiyatla, zamanında ve istediği miktarda ulaşabilmesi son derece önemli ve bu artık günümüzde dijital mecralar aracılığı oluyor. Sadece tarımsal girdilerde değil, her alanda böyle artık her şeyi şunun içinde yapıyoruz. Ben bazen buna ne yazık ki de diyorum ama yanlış anlamayın lütfen. E, ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Bu çiftçi için çok büyük bir avantaj. Bir kenara koyalım ama çiftçimiz ilk önce avantaj anlamında tabii ki neye bakar? Şuna bakar. Tabii ki istediği ürünü bulacak falan ama ilk önce cebi. Yani şu anda bu müjdeyi duyan çiftçimizin aklındaki bence birinci soru, e, İlker Müdürüm güzel söylüyorsun ama bunun benim cebime faydası ne olacaktır? Böyle bir faydası var mı?
Bu kesinlikle var.
Olacak mı daha doğrusu?
Bunu birkaç yönden ele almak istiyorum.
Lütfen.
Birkaç yönden anlatmak istiyorum. Biz perakende tüketiciler olarak bir satın alma kararı vereceğimiz zaman az önce bahsettiğiniz gibi her şey artık telefonlarımızda var. Kravatınız çok güzel mesela. Kravatı alırken ne yaptınız? İnternetten başat birkaç e-ticaret platformuna baktınız. Fiyatları karşılaştırdınız. Mağazaya gittiniz. Bu fiyatla o fiyat tutuyor mu? Hangisi daha uygun? Kargosu, seçenekleri, satıcı yorumları, bunların hepsini kıyasladınız.
Baktınız.
Bir satın alma kararı verdiniz. Ancak Türkiye'de tarımsal girdi makine ekipman piyasasına baktığınız zaman Konya ile Adana fiyat fark eder. Diyarbakır, Tekirdağ fiyat fark eder. Bu da sadece lojistik nedenlerle değildir. O ürünlerin sevkiyatı nedeniyle değildir.
Değildir.
Yerel piyasalardaki e, dinamiklerden kaynaklanır.
Mesaj alındı. Mesaj alındı.
Çiftçimiz bizden satın alma yapmasa dahi girdiği zaman en azından şunu görecek.
elli kilometre ötemde bu ürünün fiyatı aslında buymuş. Gidip teslim de alabilirim, oradan da satın alabilirim, internetten de sipariş verebilirim. Fiyat karşılaştırmasını ülke genelinde yapabilecek. İşin bu e, fiyat tarafı. Bir, bir yandan da finansman tarafı var. Burada da bir avantaj sağlamamız lazım. Şu an e-ticaret platformlarının hiçbirinde makine ekipmanlar olsa dahi çiftçiye uygun finansman seçenekleri yok. Tarım kartlarını kullanamıyor çiftçilerimiz e-ticaret platformlarında. Tarım kartlarının ayrıca bayiler özelinde post fiyatlamaları nedeniyle farklı komisyon oranları da yer alabiliyor. Çiftçiler bizim uygulamamızdan tarım kartlarını kullanabilecekler.
Kullanabilecekler.
Bu çok önemli bir avantaj.
Yani hem fiyat, çok özür diliyorum e, efendim, hem fiyat, e, çünkü sonuçta e, sizin gibi çok büyük bir kurumsal yapı her ürünü her fiyatta oraya koymaz. Tahminlerimi söylüyorum, e, herhalde doğru.
Tabii ki, tabii ki.
İki, bir de ne olursa olsun onu alacak bir ekonomik gücüm yoksa hemen yan tarafta da finansal modellerimizde e, olacak. Bir de şu da önemli değil midir efendim? Güvenilirlik. Yani az önce söylediğim gibi bir sürü üründen bahsettiniz o raflarda ne olacak diye sorduğumda hepsi güvenilir, kaliteli e, ürünler mutlaka olacaktır ve sizin profesyonel ekibiniz o ürünleri, ben öyle tarif ettim artık ağzıma yapışıyor, raflara koyarken, yani orada yayınlarken e, muhakkak çok ciddi bir e, kriterler bütününe bakacaklardır değil mi efendim?
Hı hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle çok net kriterlerimiz var. Çok e, bayilerimizi, burada mağaza açacak, ürün satacak bayilerimizi ve ürünleri e, çok detaylı süzgeçlerden geçiriyoruz ve bunu da canlı bir şekilde sürekli kullanıcılardan aldığımız yorumlarla devam edeceğiz. İleride yaşanacak olası sıkıntıların önüne geçmeye çalışacağız. Gerekirse beğenmediğimiz, çiftçimize iyi hizmet vermeyen e, mağazaları da tabii ki kapatmaya kadar gidecek süreçler yaratıyoruz.
Olacak. Peki şimdi efendim hem e, Türkiye İş Bankamız hem İmece Mobil e, bu satış sürecinde e, bu saydıklarınızın dışında herhangi bir şeyin, özellikle çiftçimiz adına soruyorum, garantörü müdür efendim?
Tasarım. Aha. E, garantörü de yani
Ya da neyin neyindir? Ha, bana bir hayal ettim onu.
temel olarak bir ödemenin garantörüyüz esasen.
Tamam.
Sistemde hem bayi açısından bu bir avantaj hem çiftçi açısından. E, sistemin üzerinde bir satın alma gerçekleştikten sonra yasal sınırlar çerçevesinde çiftçimizin bir iptal iade hakkı tüketici kanunu çerçevesinde olacak. Bu süre zarfında paranın, e, ödemenin garantisi bizde.
Hı hı.
Her iki tarafa da e, tutar gönderilmemiş vaziyette işlemin yasal sınırların sonuna kadar e, onaylanmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bir yandan tabii ki güvenilir bir platform olmak için tüketicilerimizi, çiftçilerimizi korumak adına aldığımız önlemler var. Bu anlamda içeride yer alacak ürünlerin, mağazaların güvenilirliği konusunda kendi tabii ki ismimizi, markamızı da ortaya koymuş oluyoruz.
Peki.
<coughs> Özür dilerim. Bir grip var biliyorsunuz, hiç geçmiyor. Ben bende de var ondan.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Fena sağlık.
Yani aylardır böyle. Şimdi efendim e, sosyal medya üzerinden Mehmet Güleryüz çok güzel bir soru sormuş. Demiş ki bir finansman modelinden bahsettiğiniz, tabii ki her finansın bir maliyeti de olacaktır. O maliyet ürünlerin satış fiyatına eklenecek midir yoksa ayrı mı hesaplanacaktır gibi bir soru var ama net anlayabildiyseniz buyurun efendim.
Ee, tabii ki şöyle, yani anladığımı zannediyorum.
Ha? Tamam.
Ee, finansman maliyetinden kastettiğimiz eğer çiftçimizin şuysa, faizsiz dönem e, uygularken bizim tarım kartlarımızda bir e, bayiye komisyon maliyeti çıkar.
Faiz.
Biz burada bayilerimize çıkacak komisyon maliyetleri minimumda tuttuğumuz için o tahmin ettiğim e, sıkıntıların yaşanmayacağını söylüyoruz. Bir yandan da şöyle bir durum var. Türkiye malumunuz son bir, bir buçuk yıldır yüksek faiz ortamında.
Hı hı.
Finansman maliyetleri yükseldi. Geçmişte bu böyle değildi. Geçmişte yüzde sekiz, yüzde dokuz faiz oranları olduğu ortamda tarım kartlarının çiftçiye yansıtılan finansman maliyetleri de çok düşüktü. Gözle görülemeyecek tutarlardı. Bazen yansıtılmazdı da. İnşallah Haziran'dan itibaren Türkiye ekonomisinin daha güzel bir düzlüğe çıktığında zaten bu gündemimizde biraz daha az yer kaplayacak hale gelecek diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Peki e, efendim son bir iki dakikam, e, başka programınız da var, sizi geç bırakmayacağım.
Tabii ki. Hı.
E, son olarak efendim bir, e, bu teknolojilerin çiftçiler tarafından yaygınlaşmasını e, hem genel bir sektör profesyoneli hem de arzu ederseniz hani İ M C Mobil'in genel müdürü olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir SWOT analizi böyle bir iki cümleyle yapar mısınız?
Evet, yani e, birkaç noktadan bakarsak bir e, temel olarak çiftçilere dijital bir kanal yaratıyoruz ve bayilerimizin, firmalarımızın, startuplarımızın teknolojilerin de bu kanal vasıtasıyla Türkiye genelinde, Türkiye satına yayılmasını istiyoruz.
Lütfen.
Bir böyle dijital bir platform eksikliği vardı, biz bu boşluğu dolduruyoruz.
Dolduruyoruz.
Ancak yeni teknoloji, işte su kısıtımız malumunuz, verimliliğimizi artırmamız lazım, çiftçimizin kazancını arttırmamız lazım. Bunun da yolu teknolojiden geçiyor, teknolojinin de genele yayılmasından geçiyor.
Diyorsan geçiyor.
Ee, bu noktada almamız gereken çok yol var ülke olarak. Biz elimizi taşın altına koyup e, bir kanal yaratmaya e, çalışıyoruz ama büyüyor.
Ve büyüyor. Çok da büyüyor, evet.
Ama alınacak daha çok yol var. Çok yolumuz var hep beraber. Ee, çok kolay bir yolda değil açıkçası. Ancak biz çiftçimize güveniyoruz. Çiftçimize e, kazanç sağlayacak, onun e, üretimini artıracak, maliyetlerini azaltacak teknolojileri biz ulaştırdığımızda çiftçimiz bunu arıyor zaten. Bunu arıyor. Biz sağlıklı kanallar yaratalım, güvenilir ortamlar yaratalım. Çiftçilerimiz teveccüh gösterecektir.
Doğru ürünü, doğru ulaşım ve eğitim ve yayın çalışmasıyla duyurduğunuzda ki ben biliyorum İ M C Mobil İş Bankası bunu yapıyor. O zaman o söylediğiniz hızlanma umarım çok kısa sürede gerçekleşir. Ben buna gerçekten inanıyorum.
E, çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Müdürüm. E, sağ olunuz. Aslında birkaç soru vardı ama başka yere yetiştireyim sizi. Değerli dostlar, İmece Mobil Genel Müdürü Sayın İlker Mehmet Sağlam bizlerle birlikteydi efendim. E, sektörün tüm aktörleri arasındaki bütün gelişmeleri e, ve konunun bir numaralarıyla, en üst düzey temsilcileriyle konuşmaya e, gayret gösteriyoruz efendim. E, değiştirmeyin, sosyal medyadan devam edeceğiz. Başta YouTube olmak üzere Webagron'un tüm sosyal medya hesaplarında canlı yayınımız.